Şu şehir dışındaki şeye bakalım mı? Desteğe.
Hayır ya, o şerif bakıyor ya.
Vay anasını.
Şerif bakıyor ya.
Bakıyor da galiba tek kalmış ya da.
Gidersek sorun çıkabilir ya.
يلا.
Dur bakayım. Allah, Şerif kanalında da kimse yok Fiskos'ta, yapacak bir şey yok.
Yönelelim isterseniz oraya.
اسمار بقوري نادم دي ورني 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 اسمار بقوري نادم ورندي لاني واسمار. اسمار بقوري نادم دي ورني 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 اسمار بقوري نادم ورندي لاني واسمار.
Şerif Bey, destek talebi kapatabilir misiniz?
Şerifim. Şerifim.
Destek talebiniz açık kalmış.
Bir dakika şerifim. Siz buraya yaralı şekilde mi geldiniz? Yok hayır, merak ediyorum. Şehir dışında mı yaralandınız? He şerifim. Ne yaptı biliyor musun Taner? Bak. Yaralı geldi, sürükle atıp sürükle atıp çıktı.
Yaralıyken şey yapma.
جوزك مقدار اصبر بلاها، قالوا لي بدنا نجوزك مقدار اصبر بلاها، مثل الهوى والمية صبيرني بلاها.